Aa, çok ayıp.
Orospu çocuğu Osman, şu tipe bak, anasını sikeyim orospu. İsim olur anasını sikerim. Çok sinirlendim, bu eli win aldıracağım size. Ya niye öldürdün ya?
<laughs> Ben öldürmedim.
Ya kaç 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 kaç, görme görme. Ya da koş koş koş.
Mavi tat cici. Bu da çocuğu. Kolaydı.
Kıra! Taş kazma aldım.
Oha, 11 elmas.
<laughs> Yani bu oyunu ben tarihini yazmışım bak, tarihini. Artı bir. Anasını sikeyim.
Ya!
Siktir git eğlen orospu çocuğu. Aa, dur lan, şuradan gördüm adam. Yetiştirim ona, net yetiştim. Net yetiştim, yetişmezsem. Aa!
Bak makasım var.
Kır.
<laughs> Osman adam ok atıyor. Adam ok atıyor. Malsın.
Bak bak, ikisi de ortada mı?
Benim obsidyenim yok ki.
Bak sen IC'lerin kralısın. Senin 5 tane oğlun var. Onların yüzünü kötüye çıkarma.
Adamın makası var. Adam kırıyor.
Yukarı çıksan, yukarı çıksan, yukarı çık. Ya bak base, bak base'de 3 kişi oldu.
Golden Mage'i ölürüm.
9 canı var birinin. Base. Bak bak 3 kişi oldular. Siktir git. Artık gitsen ne olacak ya? Siktir git base'e.
Babaları gelsin, ben gitmiyorum.
Geliyor. Kaç base? Aa, bug olmuş.
Beyler slash hub yazarsanız sizi maç Oha.
Hani 3 tane altın lazım.
Slash hub yazınca lan mal hoca.
Hayır Osman al. Osman yalan söyleme. Hoca ne çıktı lan?
<laughs> Eminim hub yazdı.
İnsan.
Hub yazdı bu arada.
<laughs>
Hub yazdı. Hub yazdı.
Aa Osman, adamlar geldi. Aa, Osman sakın bir gelme. Böcek mi lan? Amına koyayım. Böcek mi o? Bir şey uçuyor ananı sikerim.
Allah Allah. Aa, kıracağım, kıracağım, kıracağım.
Aa kır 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 kır. Adam geldi ortadan da. Kazman var mı?
Var.
Helal lan.
Aa, bak şimdi. Bu. Bu. Hitot.
Oy.
Hitot.
Oy.
Hitot.
Oy. O bak oy bu ne? Oy oy oy. Hadi gel prim kazanma Allah yazdım şuraya ateşler koyalım.